Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Valorant dereceli gireyim dedim. Daha renk, rankım belirlenmedi. Neyse, bu tur başlamadan önce bir abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım bu el güzel oynayacağız mı? Kötü bir vuruşla başladık oyuna. Şurada Raze, ben burayı tutamayacağım. Benim buradan çıkmam lazım yoksa öleceğim. Şöyle bir değiştirelim. Burayı hala daha bilmiyorum. Gerçekten çok kötüyüm. İlk elimin olmasından da kaynaklı tabi.
Bir düşman kaldı.
Astra neredesin sen? Hemen dibimdeymiş ya. üç kill aldık ama berbat oynadık. Bir de bizim bir A F K'mız varmış. Kaybetme ihtimalim çok yüksek, eli kazandı. Umarım maç böyle devam eder. Şuradan bir küre alalım. Sonra şunları arkalamaya gidelim. Hayır, F altı ya. Neden mi veriyoruz? Adam zaten şu an beni izliyor. Şöyle arkalayabilir miyim sizce? Birazcık sessiz olayım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Berbat oynuyorum. Kesinlikle çok berbat oynuyorum. A'da mı bunlar? Oğlum A'daysa nasıl? Hepiniz A'dasınız. Nasıl içeri girdiler? Vandalı var birisinin. Lan mouse'um dönmüyor.
Bir düşman kaldı.
Şaka gibi.
Ayakta kalan
Hayır hayır ya, berbatım ya. Neyse neyse toparlayacağız. Sorun yok. Birazcık kolsuzluğumuz tuttu o kadar. Tamam, burada şu an kimse yok. Tabi bana pusu kurmaya çalışan birisi yoksa gene. Orada birini gördüm yani. Adamlar gördü, daha doğrusu ben görmedim. Gene burada biri var mı diye baktım da. Oğlum siz oradayken nasıl kurabiliyorlar ya? Aferin, bizim adam kapatmış buraları. Oyun oldukça kötü geçiyor. Sebebi birincisi bizim takımın kötü oynaması ve beni de kötü oynatmaları.
Direnme.
İkincisi, hayır ya, vurdum ona da S vurdum eminim ya. İkincisi de hem A F K'mız vardı hem de ben kolsuzluğum var şu an. Bayağı kolsuzum. Tamam, şu an eğimim kötü olabilir ama ligim belirlenmedi. İyi oynayın ya. Elim, elim alışana kadar diyecektim. Ben bir daha oraya bakmam. Mecbur yer değiştireceğim. Valla paramız yok diye oradan dilendik. Yapacak bir şeyimiz yok. Ben bu pike çıkamadım. Umarım bu pike çıkamamak benim sonum olmaz. A giriyorlar. Arkalayabilir miyim diye düşünüyorum.
Yok bir şey.
Biri pusmazsa. Ya ben de salak gibi bakmadım ya. Şu an şu Sage'le aynı durumdayım. Ben de vuramadığım için ağlıyorum. A'dalar mı? B'deler mi?
Direnme.
Ya bu nasıl ya? Oğlum ben ultideyken o kadar hızlı atamıyorum. Sen nasıl bana dört mermi atabiliyorsun? Hadi buradan geleceğini biliyorum.
Yeter.
Bir tane rastgele vurduk, yeter bu bize. Neden orayı kapattın gerçekten? Şu an ben de hani görüş alamıyorum. Yani görüş alamadığım yerden nasıl adam düşüreyim? Ya yapma ya.
Bir düşman kaldı.
Aa, adam orada pusmuş.
Spike C'de düştü.
Ben, ben olsam ölmüştüm çoktan. Reis. Reis. Ne haber? Evet evet şu an takımda birinciyim. Hatta oyunda birinciyim. Haritayı çözememiş olmama rağmen ve kolsuz olmama rağmen ben birinciyim. Çok saçma. Şimdi ben gene herhalde büyük ihtimalle öleceğim, arka, arkalanacağım.
Geber bakayım. Tamam. Şimdi arkaya bakıyorlar şu an. Şurada adamı gördüm. Öldü o adam. Nerede bunlar peki?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Öl artık ya. Aim'imi geliştirmem lazım eskisi kadar iyi oynamak için. Ee, buradan gelmiyorsunuz herhalde. Ama duvar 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 hiç mantıklı bir seçenek değil bu arada ya. Ben buradan geçemiyor muyum? Geçebiliyor muyum? Geçiyor muyum? Geçemiyor muyum? Karar ver ya. Geldim geldim geldim. Nerede? O nasıl bir aim'di ya? Hayır hayır. Kör oldun.
Saldıran başlangıcında düştü. Ne görecek? Bir düşman kaldı.
Hayır. Korktum. Bu, bu kötü oynamakla alakalı değil. Bu korktuğum içindi. Hadi karşı takıma geçeceğiz. Birazcık şurada dayanalım. Ben birinin burada beklediğine adım kadar eminim ama kim bekliyor ve nasıl bekliyor? Haydi bakalım görüyoruz. Oynat bakalım.
Titriyecekler.
Kesinlikle biri bekliyor ama. Evet, arkaya bakan biri var mı? Hayır ya. Hadi artık. O kadar şu karakterin ismini bilmiyorum ama hani hem takımı mahvedebilecek hem de takımı taşıyabilecek bir karakter ya. Bizimki oyunu daha çok mahvediyor. Şunlar çıksın da ben şey yapayım.
Spike bende.
Silahlarını alayım. Hadi biriniz ölün. Silahınızı almam lazım. Güzel.
Ne görecekler ki?
Tamam, ben buradan silahımı aldım. Gerisi benim için çok da mühim değil. Evet, oradan gelecek reis.
Bir düşman kaldı. Yakıştırın.
Ya reis gerçekten mi? İyi, kolay da. Kanka senden çok korkuyorum ya. Ne olur düzgün at.
Av başladı.
Can. Canım neden bitti? Oğlum çektiğim yere sabit durdum. Boşuna mı bilerek sabit durdum ya? Vurma ihtimalini göz almıştım ben. Ee, o da yanlış yere gitti. Şöyle ben Spike'ı kurabilir miyim? Spike'ı kurayım.
Spike
Keşke can falan da versen.
der.
Tamam, can vermene gerek kalmadı. Birisi burada.
Ayakta kalan
Lan hayır, yüz yirmi vurdum. Hadi git öldür, ne olur öldür. otuz canı var.
tek tabanca.
Hadi bunu kazanırsak oyun bitiyor. Ve ben oyun M V P'siyim şu an. Umarım da öyle kalmaya devam ederim. Çık ne olur çık. Gelin yer değiştirelim. Ne olur yer değiştirelim. Dur. Güzel. Helal Sage ya. Ben hiç böyle bir performans beklemiyordum.
Bir düşman kaldı.
Nerede o? Şöyle kör atalım.
Gözlerini kapatalım.
Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Hadi gel kur. Geç şuradan. Hadi arkandayım. Hala M V P'yim, hadi M V P bitirmek istiyorum. Neredeydi lan o?
Saldıranlar kazandı.
Helal olsun.
Onlardan daha fazlasını beklerdim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.